Öyleyse elimizden geldiği kadar bu küfür karanlığının ve küfür cinayetinin verdiği neticeyi fark ederek onlara acımak ve onların elinde tutarak kurtulmalarına çalışmak gerekiyor. Yani onlara kızmak, nefret etmek, öfkelenmek, dışlamak çözüm değil. Onlara şefkatten ve merhametten gelen duyguyla acımak, inşallah iman edeceklerini ümitle beklemek ve iman etmelerine vesile olacak şeyleri de Cenab-ı Hakk'ın bize nasip etmesine çalışmak ve gayret etmek inşallah. Mesela küfür üzere ölen bir kafir ebedi bir ömür ile yaşayacak olursa o gayri mütenahi ömrünü behamehal küfürle geçireceği şüphesizdir. Allah Allah. Yani kaç yıl sonra vefat etti bu kafir? on yıl sonra. Ha demek ki Allah ezeli ilmiyle bu bin yılda yaşasa, on bin yılda yaşasa, bir milyar yılda yaşasa, sonsuza kadar da yaşasa iman etmeyecek. Allah bilir. Neden? Çünkü diyor kafirin cevheri ruhu bozulmuştur. Hani bir örnek vereyim. Ee, bir çekirdek var elinizde, attınız tohumu çekirdeğe. Çürümeyinceye kadar her an ağaç olma ihtimali vardır değil mi? Bu sene ağaç olmadı. Babam bahçıvanlıktan anlar biraz. Ben bazen derdim baba bu ağaç tutmamış. Yok oğlum uyuyordur, seneye tutabilir. <laughs> Bak o sene tutmasa da seneye tutabiliyor. Çekirdek seneye çıkabiliyor. Öbür seneye çıkabiliyor. Çekirdek çürümedikçe, çekirdeklik mahiyeti bozulmadıkça her an ağaç olabilir. Doğru mu? Ama çekirdek bozulduktan sonra bir milyar sene de toprakta kalsa ağaç olamaz. Demek ki bir insan yaşadığı sürece her an iman etme ihtimali ve imkanı vardır. Biz öyle bakacağız. Kafir olarak ölmedikçe her insan iman adayıdır. Mümin adayıdır, cennet adayıdır. Biz böyle bakacağız. Hiçbir insanın dünyadayken bunun kalbi mühürlendi, artık bundan sonra iman etmez diyemeyiz. Allah bildirirse ancak onu bilebiliriz. Allah bildirmezse biz her insan hakkında ebediyen ölünceye kadar, yani bu adam hayatta kaldığı sürece iman etme ihtimali vardır, iman edebilir diye bakacağız. Ama küfür üzere ölmüşse artık demek ki bunun cevher ruhu bozulmuş. Öyleyse madem cevher ruhu bozulmuş ve madem ebediyen de kalsa bu adam iman etmeyecek ise, öyleyse böyle bir cinayet ebedi cehennemi gerekli kılar.
O kafirin masiyeti mütenahi bir zamanda ise de gayri mütenahi olan umum kainatın vahdaniyeti olan şehadetlerine gayri mütenahi bir cinayettir. Çok uzatmıyorum, bir cümle üzerinde duruyoruz. Yani her ne kadar onun inkarı belli zamana bağlı ise de inkar ettiği şeyler kainattaki bütün Allah'ın varlığını ve birliğini bildiren mahlukatın şehadetlerini inkar etmek. Çünkü ayet dediğimiz şey sadece Kur'an ayetleri değil. Kainattaki her şeyde ayettir, Allah'ın varlığını, birliğini bildirir. Ama bir kafir bütün kainatı Allah'ın mülkü olmaktan inkar ettiğinden böylece bütün kainattaki gayrimütenahi diyor, değil mi? Sayısız diyeceğimiz, sonsuz diyeceğimiz deliller var. Dolayısıyla nihayetsiz bir cinayet işlemiş oluyor. Bu da ikincisi. Üçüncüsü, küfür gayrimütenahi nimetlere küfran olduğundan. Bir ayet-i kerime var. Burada ona da işaret var. Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremezsiniz diyor Allah. Ve in teuddu nimetallah la tuhsuha. E madem Allah'ın nimetleri sonsuzdur, öyleyse sonsuz nimetleri inkar ettiğinden sonsuz bir cinayettir. Sonsuz bir cinayet ancak sonsuz cehennem azabını gerekli kılar. Bu da üçüncüsü. Dördüncüsü, küfür gayrimütenahi olan zat ve sıfat-ı ilahiye cinayettir. Allah Allah. Bu çok büyük bir cinayet gerçekten. Sadece bu bile olsa Allah sonsuz mu? Sonsuz. Zatıyla, sıfatlarıyla, şunatıyla, esmasıyla, öyle mi? Peki kim inkar etti bu? Sonsuz bir zatı, sonsuz sıfatlarını, sonsuz isimlerini. Öyleyse cinayet sonsuzdur. Peki sonsuz bir cinayet neyi gerektirir? Sonsuz cezayı, sonsuz cehennem azabını. Allah. Bir tane daha. İnsanın vicdanı zahiren mütenahi ise de batınen ebediye bakıyor. Çok mükemmel bir delil kardeşler. Ve ebed istiyor. Her insanın ruhunda ebediyet duygusu var mı? Var. İnanmayanlar da böyle diyorlar değil mi? Ebedi arzu, ebedi arzusu. Ebedi var olma duygusu. Evet. Dolayısıyla her insanın vicdanında bu olduğundan da bu itibarla gayri mütenahi hükmünde olan o vicdan küfür ile mülevves olarak mahvolur gider. Vicdan ebedi duygusuna sahip olduğundan ebedi duygusunu yok ettiği için ebediyeti inkar etmek ebedi duygu yapılan en büyük cinayettir. O da ebedi bir cehennem gerekli.